Çocuklar, diş fırçalama saati. Şimdi uyku zamanına geçeceğiz. O yüzden dişlerimizi fırçalamalıyız. Al Kutay. Güzelce fırçalayın bakalım. Kutay sen de fırçala. Alice açmadın diş fırçanı. Hepimiz dişlerimizi sabah akşam fırçalamalıyız. Ben sayıyorum. altmışa kadar sayacağım ve dişlerimizi fırçalıyor olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, arkalara doğru edin, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Kutay'la Edis elliye kadar anca bekleyebildiler. Yine de çocuklar dişlerinizi fırçalayın. Bütün gün yediklerimiz dişlerimizde kalmasın, çürümesin. Bembeyaz oldu Edis, bakayım. Ay, telefondan çık. Sen aynaya gel. Gel aç dişlerini. Harikasın Edis. Kutay sen de göster videoda. Harikasınız, tertemiz oldu. Hadi bakalım. İyi geceler çocuklar. İyi geceler.